Hocam. Hocam buradan hocam.
Burası mı? Burada mı ameliyat ediyorlar Mesut'u?
Apar topar getirmişler hocam. Nakil için vakit yok.
Allah yardımcımız olsun.
Ne verdik adrenalin?
Bir doz.
2 miligram daha.
2 miligram adrenalin daha.
Pedleri hazırla.
Hazır.
200.
Hazır.
Dayan lan. Dayan hayvan dayan. Nereye gidiyorsun?
250.
Abi yapma böyle abi.
Duyuyordur abi bizi o. Duyuyor, yapma.
300.
Hazır.
Mesut. Lazımsın sen bana lan. Nereye gidiyorsun? Usta. Usta böyle olmaz usta. Mesut.
Abi yapma abi. Tamam.
Hadi. 360.
Doktor bey.
Ver çabuk, ver ver.
Hazır.
Hadi.
Ha hocam.
Hocam, hocam.
Ne durumdayız doktor bey?
Müsaade edin. Abi müsaade edin.
Mavi kod uyguladık hocam.
Dışarıda bekleyin.
Ama henüz cevap yok.
Hadi hallederiz biz hadi.
Reşat Hoca kaldırır Mesut abi.
Nereye kaldırıyor Murat? Nereye kaldırıyor ya? Gitti Mesut, gitti, gitti işte lan. Gitti, gitti, gitti. Gitti, gitti.
Mesut abi nerelerden döndü geldi abi, gene gelecek.
Reşat Hoca geldi, Yavuz geldi. Kurtaracaklar işte abi. Sen de sık dişini.
Reşat Hoca kim Leyla? Reşat Hoca kim ya? Allah mı bu adam? Kaç kurşun almış sayabilen var mı? Gitti diyorum Mesut. Gitti, gitti, gitti Mesut gitti, gitti, gitti.
Tunç uyandı.
Gitti, gitti.
Tunç uyandı diyorum. Tunç uyandı. Tunç uyandı.
Tunç uyandı ve biz bu haberi Mesut'a veremiyoruz ha. Öyle mi?
İyi mi? Aylin. Tunç iyi mi?
Bilmiyorum.
Ama uyandı.
Uyandı.
Reşat Hoca burada. Yavuz burada. E çocuğa orada kim bakacak?
Bu nasıl bir ceza ya? Kimi cezalandırıyorsun Allah'ım? Mesut'u mu? Tunç'u mu? Yoksa bizi mi? Ya kimi cezalandırıyorsun? Bu nasıl bir ceza?
Usta! Usta duydun mu? Bak ne diyor Aylin? Tunç uyandı diyor Aylin. Tunç uyandı diyor usta. Bak, bak seni soruyormuş.
Yapma abi.
Babam nerede diyormuş usta.
Abi tamam.
Kalk Allah'ın cezası kalk, kalk.
Adrenalin. Güzel. Atropin yap. 4 ampul bikarbonat hemen.
Eldiven verin. Çabuk eldiven verin.
Kaçtasın?
360.
Doldur.
Hazır.
Bikarbonat tekrarla.
Hocam döndü.
Evet döndü.
Evet,
Nabız var. Sevinmek için erken çocuklar. Ameliyata başlıyoruz. Bana bir önlük bulun.
Aslanım Tunç be.
Tamam değil mi artık? Bitti.
Bitti. Tunç oğlum bu Tunç. Kolay mı lan öyle?
Babasını soracak şimdi, ne diyeceğiz?
Bilmiyorum vallahi.
Of Allah'ım ya.
Bizimkiler ne yaptı acaba?
Aranmaz ki şimdi. Kim bilir onlar ne halde.
Bakma, ben de korkuyorum aramaya.
Allah korusun. Dur bakalım. Oğlan bir kendine iyice gelsin de.
Belki onlardan da iyi haber alırsa?
Değil mi ya? Çıkmayan candan umut kesilir mi Ayla?
Ölmüş müdür?
Kim?
İşte o ya, senin teknedeki adam.
Mesut. Bilmem. İnşallah ölmüştür. Ölmediyse...
Ne olur ölmediyse?
Ölmediyse... Bulup gene öldürmek gerekir.
Girayı bulmuş seninki.
Emin misin?
Başka türlü o polis nasıl gelip eliyle koymuş gibi bulacak seni?
Doğru. Eliyle koymuş gibi buldu. Belasını da buldu ama.
Nasıl?
Şimdilik kurtulduk Mesut'tan. Belki de temeli kurtulduk ha?
Kesin mi?
Bakacağız. Ne yapıyoruz bundan sonra onu söylesen.
Herife vurduysan İstanbul Emniyetini tam kadro peşimize taktın demektir.
Ulan dün kim peşimizdeydi? Zabıta mı kovalıyordu? Salak salak konuşma.
Anlamadın beni. İşin rengi değişir diyorum Cevher.
Değişmez lan. Bizim iş hep kan kırmızı. Gevereme de anlat.
Çok taş koydu senin bu Mesut yolumuza. O da ekibi de. Riskli olacak ama...
Ya sadede gel.
Bir ihale daha geldi. Toptan çözüm. Onlara patlatalım diyorum.
Patlatırız neymiş?
Telefonda olmaz.
Kalın siz olduğunuz yerde. Haber bekleyin.
Başka bir şey yaptığımız yok zaten. Makası ver makası.
Pens ver. Makas. İkisi gitti, biri kaldı. Dayan aslanım.
Nereye dedin? Sesin kesildi.
Tomografiye diyorum. Alo. Tomografiye götürdüler diyorum Tunç'u.
Anladım. Gördü mü sizi?
Yok, baygın daha.
Ha, ama iyi değil mi?
Tomografiden sonra daha net bir şey söyleyebilirim dedi doktor. Ama uyandı yani. Buna da şükür değil mi Rıza?
Öyle, öyle tabii. Öyle.
Bekliyoruz biz de işte. Yalnız Rıza ayılınca babasını soracak bize.
Ayla. Çocuğa bir şey söylemek yok. Anladın mı beni? Ha?
Hı, tamam anladım.
Sakın bak Ayla. Sorarsa da
Tamam tamam merak etme. Rıza, Mesut'un durumu?
Mesut'un durumu ağır Ayla. Ağır. Ağır.
Ne olacak peki? Ne dedi Reşat Hoca? Kurtaracak mı Mesut'u?
Ne bileyim Ayla. Ameliyattalar işte Yavuz'la. 1000 yıldır içerideler. Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Bekliyoruz. Herkes elinden geleni yapıyor işte. Burayı boş versen. Ne dediysem onu yapsan, tamam mı? Oradaki herkese de söyle. Tunç bir şey duymayacak şimdilik. Anladın mı beni? Herkes anladı değil mi Ayla? Ha?
Allah kahretsin. Yine karaciğer içinde mermi. Uğraştıracak bizi. Harp cerrahisi şartları. Tampon.
Tampon.
Hayırdır patron? Sıra bana mı geldi? Beni mi temizleyeceksin?
Bu Sadık Hamdani. Suriye ordusunda albaydı. Şimdi bizimle. Arkadaşlar da onunla.
Bu arkadaşlar geliş yolunu tıkadığı için mi inemiyorum ben bir türlü aşağı?
Bahsettiğim büyük ihale için buradalar.
Neymiş şu büyük ihale?
Bu da sonuncu. Tampon.
Tampon. Hayırdır müdürüm? Kalabalık gelmişsiniz.
Pek hayır değil Rıza.
Anlatmayacak mısınız peki?
Reşat Hoca çıktı.